Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından iki farklı noktada gerçekleştirilen operasyonlarda çok sayıda uyuşturucu maddeyle ruhsatsız silah ele geçirildi. Elazığ İl Emniyet Müdürlüğü, Kom ve Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlükleri uyuşturucu madde ticaretinin önlenmesine yönelik gerçekleştirdiği operasyonlarda önemli bir başarıya imza attı. Hozat Garajı'nda faaliyet gösteren bir eğlence mekanı ve çevre illerden Elazığ'a gelen şüpheli bir tıra yönelik düzenlenen operasyonlarda iki parça halinde 530 gram esrar, 32 gram kokain, 5 adet ruhsatsız tabanca ve tabancalara ait 94 fişek ele geçirildi. Operasyon kapsamında iki şüpheli gözaltına alındı. Emniyetteki işlemlerinin tamamlanmasının ardından adli makamlara sevk edilen şüphelilerden biri adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken diğeri tutuklanarak cezaevine gönderildi. Elazığ Emniyet Müdürlüğü uyuşturucu ve silah ticaretine karşı çalışmaların kararlılıkla sürdürüleceğini duyurdu.